Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antiskins'te 31 dolarla kasa açacağız. Yanımda Yaşar var. Yaşar, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Kanki dur, biraz sesini arttırayım ben senin bir tık.
Az mı geliyor?
Bir dakika, bir tık. Heh, tamam, iyi böyle. Kanki şimdi ne kasası açalım? Ben sana diyorum iki tane şey açalım. Migiç kasası.
Aç kanka.
İki tane açtım. Kaç? Yaklaşık 21 dolar verdik. Kaç vermiştik? Af, battık herhalde. 21 verdik.
319.
Yok, ha, 21 verdik, 19 aldık.
Yani gitti birazcık.
2 dolar girdi kanki çıtırından.
Aynen. Sağlık olsun.
Hadi.
Sarı uçak güzele benziyor kanka.
Ya kanki bak, keşke o gelse. Kaç, Allah gene battık. Bu kasa aç.
Yine aynı şey oldu.
Yine girdi göster.
Kaç tane? 28 dolar.
Kanki. <laughs> Arkadaşlar batış nedir? Nasıl yapılır? Bir tane Dragonlar kasası patlattım. Bu kasa bayağı iyi içindekiler.
Aç kanka.
Yani
Güzel bir şey çıkar inşallah.
dur bakalım, açtık. Aa, bu güzel, güzel bu. İnşallah. Of.
Gelmez ki güzel işte.
Bir dakika, kaç? 16 verdik, 17. Süper kanka.
Güzel 1 dolar.
1 dolar, 1 dolar, 1 dolar. Ne açalım? Yok. 5 tane cover açtım kanki. 21 dolar verdik.
Aç kanka.
Bak bu kasa kâra sokar. Güveniyorum bu kasaya ama batırabilir. Ben de batır bit yok.
İnşallah batırmaz.
Kaç verdik?
17. Biz kaç verdik? 20 öyle bir şey verdik değil mi? Aynen 21 verdik.
Aman koyayım ya. 5 dolar. Allah. Bu galiba aynen batış videosuna döndü bir tık.
Giren girdi kanka. 40 lira girdi.
Kanka bana öyle TL olarak çevirmeyelim de ondan sonra şey oluyor kanka, ben kendimi kötü hissediyorum. <laughs> Dur bakalım. Aa, battık mı? Kaç verdik? Allah'ım gene battık. <sighs> Oh.
Kanka ama yavaş yavaş yükseliyor yani.
Bir tane hızlı açtım.
Az önce 5 dolar battık.
Oy tamam tamam, fitledi fitledi. Bak full ben. Abi benim adım bu değil ama niye böyle gözüküyor bilmiyorum. Battık gençler, çok fena battık.
Harbi mi?
Yok oğlum, burada niye pahalı bu kadar?
Kanka batmamışız.
Bunlar kötü ama.
21 dolar vermedik mi zaten?
Aynen 1 dolar verdik de. Kuruş kuruş batıyoruz. Ya geç bu şey sandığı ya. Ne açalım? Bir dakika, ben şimdi buluyorum bir tane.
Kanka kurt kasasını aç Devlet Bahçeli.
Hemen 3 tane patlattım. Senin için Yaşar. Kan geçen ben buradan Hyper Beast çıkartmıştım.
Çıkar inşallah yine güzel bir şey bakalım.
25 dolar battık ama. Battık.
Ha.
Kaç verdik? Bir
4 dolar verdik, 2 dolar.
3 dolar, 3 dolar.
Boş ver kanka o kasayı ya.
Bak, kaç? 4 tane, 2, 3 tane bundan açıyorsun kanka. Bu Surfer kar ya. Tek kar abicim. İzle bak.
Of, bu güzel. Kaç verdik?
18. Kaç verdik?
Batmadık batmadık. Kar kar. Süper. 3 tane daha patladı.
Tamam aynen. 17 vermişiz.
3 tane daha. İyi iyi, bu kasa yani güzel bir kasa, fena değil. Ne geldi? Abicim batırmayalım, batmayalım lütfen.
Harbi kanka 5 dolar.
Ama kanki şundan kasıyor. Bu, bak bunu kasarak bir tane bundan açacağım. Bunun içinden ne güzel şeyler çıkıyor.
Full bıçak ya.
Full bıçak. Ben açtım kanki, bir tane bu çıktı. Bıçak çıktı işte.
Hmm.
Evet arkadaşlar, kavurt kasası açacağım. 4 tane kavurt patlattım Yaşar. Hadi Yaşar, kâra girelim lütfen, hadi Yaşar bir şey yap.
Harbiden ya. 17 verdik değil mi? Bakalım kaç çıkacak.
Aa. 17 verdik. Verdiğimizi geri aldık.
Aynen.
Bak şundan kasıyoruz. Bu iyi kanki bizim için. Süper bir şey. Kaç verdik? Allah'ım batış.
Aa, bir de 2 dolar girdi.
Açamıyoruz. Aa. 31 dolarla başladık.
Bir tane aç.
Batıyoruz Melih. Hadi ya. Hayır ya. Hayır. Abi lütfen güzel bir şey ver bir tane. 16 dolarımız var değil mi Yaşar? İyi de bak. 16 dolarla nasıl katlanır arkadaşlar?
15 dolar göte girmiş kanka o zaman.
<laughs> Güzel zaman Yaşar. Hatırlatma kanki. Ben bayılacağım. <laughs> Dur Yaşar dur. Kanki bak bugün hangi kasaya çok güveniyorum biliyor musun? M4A1. Beni hiçbir zaman yanıltmadı. Kaç dolar? 5 tane M4A1 kasası patlattım Yaşar.
Hadi bakayım.
Bak bu kasa beni kâra sokacak eminim bak. Güveniyorum abicim, var mı daha ötesi ya? Dedim senin gibi kasanın ben ana... Kaç verdik Yaşar?
12 verdik. 11. Yo, 12 aynen. Fena değil ya.
Verdiğimizi geri aldık. Verdiğimizi geri aldık. Hadi lütfen güzel. Uf, adam karambit çıkartmış ha. Hadi ya, güzel bir şey var bir tane ya. Hayır ya.
Bir 13 falan çıksa güzel olur da.
Kaç verdik? Bak.
Oo kanka bayağı
Ah. Bayılıyorum. Ah. Kâra girdik ama. Bakayım, sattım demem hepsini, tamam. Yanlışlıkla şey olduk. Kaç dolar? 10. Hadi hadi. Bu kasa bizi kâra sokacak. Güveniyorum. Hadi kasa yap bir şey ya. Yap, göster şu hünerlerini hadi. Lütfen ya hadi. Of of, şu gelse zaten. İyi, tamam, verdiğimiz geri alıyoruz.
fena değil ya.
RP kasıyoruz kanki. Şunlara gel, güzel bir tane kasa açacağız mesela, biliyor musun?
Aynen 14 bin 16 bin olmuş. 16 bin.
Aynen bak, hızlı hızlı kasıyoruz, tamam.
Aynen.
1 dolar gitti herhalde aynen.
Abi yavaş yavaş batıyoruz Yaşar Yaşar. Yapma. Gözünü seveyim yanarız. Hadi ya lütfen güzel bir şey var kasa güven. Hadi lütfen lütfen lütfen. Ah siktir ya 11 dolar gene.
Boş yer kanka bu doları kasayı. Ya düşüyoruz ya aynı kalıyor.
Dur dur bu kasaya güveniyorum abi kanka. Kanka dur bekle. Allah'ım. Of tamam tamam.
<laughs> Yine aynısı geldi.
<laughs> Ya abi kanka RP kasıyoruz öyle düşün ya. <laughs> Hadi hadi güzel bir şey var lütfen. Ya kanki bak. Bir anda ya çok paramız gidecek ya da çok güzel katlayacağız diyeceğim. Katlayamadık gene.
Harbiden.
Gene göte girdi.
Kanka bence bu kasayı boş ver artık ya.
Açamıyoruz kanki zaten. Aman koyayım kasası 4 açacağım. Lan bu kasanın bir şey çıkartmadan gitmeyeceğim lan. Çıkacak çıkacak çıkacak.
Şu renkli olan çıksa güzel olurdu ya.
Of amına koyayım kaç Allah belanı versin ya bu kasanın ben götünü.
Kanka açma açma bunu açma bunu.
Tövbe estağfurullah sinirlendim ya. Ne yapalım biliyor musun Yaşar? Bak. Kaç paramız var? 9, 13 tane. 5 tane bundan açtık tamam mı? Bak izliyor musun Yaşar? Nasıl 2 dolardan katlanır?
Hadi bak.
Videosuna döndü şimdi bu. Nasıl göte girer? Evet arkadaşlar gördünüz. Kaç verdik Yaşar? Kontrata gidiyoruz kontrata tamam mı? Kanki Yaşar dur sana göstereyim. 6 dolar verdik tamam mı kanki? 1 dolar arası 25 dolar arası bir şey verecek.
Evet. Oo, bize bok çıkmaz inşallah.
İnşallah öyle umut ediyoruz. Ananı.
Kanka bok çıktı ya.
Ah! Sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok sinirlendim ya.
25 dolara kadar var adam 5 verdi ya.
Oğlum kaç dolar? 7 dolarımız kaldı. Cover.
10, kanka 31 dolara da girdik.
Yaşar Yaşar hatırlatma. Lütfen kanki rica ediyorum. Dur. Hadi hadi. Ya hayır abi gelme ya. 5 çıkart ne gözükmüyorsun. Allah'ım.
Oo kanka bok bildiğim bu ya.
Hadi lütfen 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 katlayalım lütfen ya. Rica ediyorum katlayalım hadi.
Yine aynı tabanca mı geliyor? Yok gelmedi.
Ya keşke o gelse kanki ya.
<laughs>
Hayır. Site yapma. Hadi.
Tabanca verme artık ya.
Verirsin, güveniyorum sana. Evet tamam iyi süper süper katladık katladık. Lan nasıl katlayamadık?
3 dolar.
Abi Yaşar yapma. Yanarız.
Olmuyor kanka ya.
Ya abi battık mı? Yok batmamış.
Kanka bu ne gözükmüyor bile bu ya.
Gözükmüyor da yani.
Fena değil aslında.
<laughs> Fena değiliz.
Diğerlerinden yüksek yani.
Evet.
Abi burada neler batırıyor biliyor musun kanka? Şu, şu, şu.
Onlar da bize çıktı zaten ya.
Bak gene. Aa, tam çıksın çıksın, sıkıntı yok. Diyeceğim ama abi bu niye bu kadar kötü? Neden bu kadar kötüsün?
Keşke altı çıksaydı, belki daha yüksek.
Abi neden bu kadar kötüsün ya? Kaç ya oğlum. Terledim Yaşar. Battık. Fena battık. Bugün katlayamadık. Şu gelsin.
Ya bak kanka yine aynısı çıkmasın ya. O nasıl çıkacak kanka, önceki daha gelmedi.
O gelse zaten. Aa, burada. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Hadi. Lütfen güzel, lütfen güzel bir şey olsun.
Daha önce çıkmadı mı ya?
Senin ben bu kasanı açamıyoruz.
Açma kanka bu kasayı ya. Bok çıkıyor.
Para bitti Yaşar arkadaşlar. Kaç dolarla başlamıştık?
31 dolarla başladık, 3 dolar kaldı.
Kaç dolar görsek?
235 kanka.
Kaç dolar girdi?
Yani bayağı girdi.
Arkadaşlar dur. Ah, bayılacağım.
Düz hesaplayayım. Biri 31, biri 3 zaten aynen. Bayağı girdi kanka yani. Sağlık olsun.
Abi inşallah güzel bir şeydir. Ya abi bu ne, bu ne?
Girmeye devam ediyor kanka.
Ya bak, benim tanıdığım site buradan katlatır bize bak. İyi izle. P200. Hayır abi bu ne ya?
Yerine yüksek.
Ananı. Allah'ım ya Rabbim lütfen. Kasa açabiliyoruz mu? Allah'ım açamıyoruz.
Kanka RP ile kasa açamıyoruz mu?
Kasa açamıyoruz. Dur Yaşar dur, battık. Onu açabiliyoruz mu? Bu neymiş?
5 tane açamıyoruz ama 2 tane, 4 tane.
Bu gelse
Nasıl kasa bu ya? Fena değil aslında.
ben de bilmiyorum da açtım.
Aç ya kanka artık giren girdi zaten.
Para yokmuş. Ay. Vallahi giren girdi. Düşene bir tekme daha. Oo şu pahalı. Şu pahalıydı galiba. Ananı, nasıl pahalı değil abi ya? Nasıl ya?
Kanka bu ne kuruş hepsi bunlar.
Ya. Kaç dolar verdik? Abi 180 kaldı. 3 tane daha patlattık.
Bir dolarımız mı kaldı şimdi? 31'den 1.
Dur Yaşar dur. Battık.
235 dolar, 8 dolar kaldı. 8 TL kaldı. Dolar ne?
Ya hayır abi kasa batırmıyor. Açmayayım bu kasalardan ya. Bu ne?
Kanka bu çöp ya bu kasa.
Kaç paramız kaldı dur bakayım. Bir 30. 3 tane. Bak. Benim bildiğim site buradan katlatır. İyi izle. İzliyor musun Yaşar?
Kapatmaz zaten video biter kanka orada.
Oh oh katladık. Oh Yaşar. Oh.
Oha.
<laughs> Abi işte bunun için anti skins, anti skins. Yes. Gene arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 dolardan katladık. 2 dolar, 2 dolardan.
30 dolarlık bir silah kanka. O kadar kasa bu kadar çıkmadı be.
Yes. Yes yes yes.
Güzel güzel.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Efsane oldu.
Sattım bunu. Al. Gördüğünüz gibi gene 31 dolara çıktım. Şimdi buradan az katlıyorum. İyi izleyin bak bak.
Sıfırdan geri başladık o zaman.
Bak 3 tane mekiş açıyorsun.
Katlayamazsak kötüye girer bu arada ya.
Katlayacağız katlayacağız.